Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle pembe challenge yapacağız. Hem de tek renk kulaklığım var. Ee, pembe kalem cüzdanım var. Bilgisayarım var, dergilerim var. Burada dergim var. Yeni başlıyoruz. Ee, şurada, şurada sileyim. Bugün bir ders çalışması yapacağız. Kulaklığım, kalem cüzdanım, bilgisayarım, dergilerim tamam. Ve hemen videoya başlıyoruz. Bugün pembe günü, o zaman da ojelerimi sürdüm. Ee, sizlerle bir gün bu challenge'ı yapmak istedik. Arkadaşlar ojeler, üstümüz, saç. Tabii ki istediğiniz kadar siz de bu videoyu başlatabilirsiniz. Ve şimdi kulaklığımızı şöyle boyun hemen şöyle takalım. Ters taktım. Düz takmalıyım. O tarafa bakıyor Allah. Arkadaşlar bu, bu kulaklık bir yaramaz. Çünkü ters takmışım. Düz takayım arkadaşlar. Evet. Nasıl çocuklar? Nasıl? Video çok güzel bence. Hemen başlayalım videoya. Hemen cüzdanımı açmakla başlayalım. Ve pembe kalemimi bulalım. Uf, neredesin? İşte buradasın. Evet. İçine gir. Evet arkadaşlar, şimdi dergime başlıyoruz. Kalemim. Ama yalnız büyük, o kalındı. Neredesin? Kalın olan. Yoksa kapatmışım. Hemen başkasını bulayım. Hemen başka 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 pembe vardı, o da bu kalındı. Nerede? Kalın olan neredesin? Çocuklar. Bu kalın olan nerede? Heh, kalın pembe. Kalın pembe burada. İşte kolu pembe. Koyu kalın pembe. Pembe kalemim ve şimdi dergiye başlayacağız. Ve bugünden beri de siz pemben, pembe challenge bekliyorsunuzdur. O yüzden bütün kalemlerimi bunun içine koydum. Ee, pembe kalemimi de buldum bu arada.
Şurada duruyor. Beni bekliyor. Sen de içine gir. Oradan dışarıya bakma. Çocuklar, bugünkü dersimiz yazı çalışma. Bu da tabii yamuk oldu. Evet. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Çok güzel. Bütün dergiyi tamamladık. Şimdi de ben bu dergiyi başlatmıştım. Evet, şimdi pembe kalemimizi de yerine koyalım. Arkadaşlar, videomu açacağım, söz. Söz, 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 söz. Tamam mı? Kapatıyorum şimdi. Bay bay.